Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin karşınızda P U B G Mobile videosu çekiyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Hatalarımız olursa kusura bakmayın. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an dükkana yapmış bulunuyoruz. Yine her zamanki gibi bir kalabalık. Bugünkü amacımız yani farksız. Bizim ilk amacımız zaten rank kasmak değil arkadaşlar. Eğlencesine biz size video çıkarabilmek ve bu videoları size beğendirebilmek. Evet, bir silah sonunda. Kanka bende de oluyor ya. Arkadaşlar, size sormak istediğim bir soru var. Bu on beşinci sezon sizde nasıl geçer? Yani bunun kıyafetlerini beğendiniz mi? Ya da daha düzgün, daha dereceli bir şeyler gelebilir miydi? on dördüncü sezonki gibi. Ya da daha farklı olabilir miydi? Bunun kötü olmasına gibi. Bunları yorumlara bekliyorum. Bu arada arkadaşlar unutmadan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Kanka bu ne ya? Hiç adam yok.
Watch out!
Böyle boş boş
Marked a location.
Kanka var bombayı. Dikkatli ol Ömercan. Gerek yok da. Burada biri var.
Görüşürüz arkadaşlar.